Selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Dediğim gibi Johnny ile Bozo, Hançer birbirlerini çok gördüler. Hani Bozo kolay kolay ellemez. Tahminim bu yönden. Görüyorsunuz da zaten. Ama Bozo'yu zorlarsa Bozo o zaman çarpabilir arkadaşlar. Öyle düşünüyorum. Yani şu anlık sıkıntı yok. Olmadığı da daha iyi. Dediğim gibi aynı mahallede birbirlerinden sürekli görüştüler. Ramazan'ın arkasında geldi gitti Johnny. Yan yana geldiler, oynadılar, ettiler. Hayır oğlum, hayır. Bozo, hayır oğlum. Hayır paşam, hayır. Aferin sana. Aferin benim oğlum. Hayır. Hey. Johnny. Johnny. Bak. Sıkıntıya götürür, düzgün dur. Ama Johnny'nin bu şekilde hırlaması güzel bir şey arkadaşlar. En azından kendini ezdirmez. Kavga çıkmaz, bizi uğraştırmaz. Hani biraz pısırık pısırık dursa emin olun bu yavru bile dalar ona. O yüzden bu şekilde daha güzel. Fazla pısırık olmaması, hırlaması etmesi iyi bir şey. Ama fazla da zorlamayacak. Fazla zorlarsa vallahi Bozo sabırlı bir köpek ama bir yerde de patlar yani. Sıkıntıya gider. Şu durum çok güzel arkadaşlar. Gerçekten bulunmaz bir durum yani. Babuşlar. Aferin lan size. Vallahi uğraşmadan iyice çiftlikte sanki yan yana büyüdüler arkadaşlar. O derece iyi oldu yani. Babuş, babuş, babuş. Yalnız bak Johnny, Bozo'nun yanında hançere şey itme, o zaman sıkıntı olur. Babuşlar. Yani Bozo'yu da biliyorsunuz arkadaşlar, kolay kolay ellemez. Ama ellerse de sıkıntı yapar. Yavaş ol, yavaş. Yavaş. Dürzü. <laughs> Vallahi çok da güzel oldu. Keşke hançeri de zamanla bırakırız ya. Yani şu anda da bıraksak pek sıkıntı yaşamayız ama yine de yavaş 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 yapalım.
Boş. Aferin lan size. <laughs> Hey. Yalnız şöyle bir şey de var, onu da söyleyeyim arkadaşlar. Bu zamanaca bir sürü köpek geldi geçti. Hepsi de ilk geldiğinde böyle çok atarlı oldu ama sonradan anlatmama gerek yok zaten. Sıkı takipçilerimin hepsi iyi biliyor. Sıkıntıya gittiler. Ama yani Bozo'nun gerçekten bu huyunu seviyorum arkadaşlar. Kolay kolay bulaşmıyor. Ama bulaşırsa da yani elinden alamıyorsunuz arkadaşlar. Zor oluyor. Bence bu durum iyi oldu. Yoksa çok uğraşacaktık arkadaşlar. Bunların kavgası bitmezdi yani. Çok uğraşırdık. <laughs> Babiş, babiş, babiş. Ey, ey. Bu da manitadan ayrılamıyor. Heh, bak, gizli gizli buluşmalar. He? <laughs> Değil mi? Hem paşalar. He Johnny. Bunların da uykusu geldi arkadaşlar. <laughs> Hepsi bir yere devrildi. Johnny, senin uykun yok mu lan? Değil mi oğlum? He? Allah Allah. Vallahi onların iyice uykusu geldi, yoruldular. Nasıl yapalım? Hem Cano, Johnny. John John. Hem oğlum? Vallahi. Bunlar uyusun arkadaşlar. Dinlensinler. Gece uykusuz kalıyorlar. Ben de buradayım, hemen uykuya geçiyorlar.
Johnny'yi de içeriye koyayım. Bunlar da yatsınlar. Bu videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Videoyu çok uzatmanın bir anlamı kalmadı. Hayvanlar uykuya geçti, dinleniyorlar. Bir sonraki videomuzda görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.